Hayır, yaş aldık. Evet, evet.
Geldi değil mi? Beraber gelmiştik zaten.
Evet, şey. Evet. Ama bizi unutuyorsun.
Nasılsın? İyi misin?
Sağ ol.
İyiyim. Teşekkürler. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Merhaba, hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Öyle mi? İş ya. Ondan ondan.
Görüyorum. İyi gidiyor.
Sayın Garnizon Komutanımız, kıymetli protokol üyeleri, değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. iki bin yirmi beş Aile Yılı kapsamında hayata geçirilen tezhip sanatçısı Sayın Jale Ergün'ün eserlerinden oluşan Nakş-ı Aile Tezhip Sergisi'nin açılışında sizlerle bir arada bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Bir kültürün, bir geleneğin ve en önemlisi bir hikayenin izlerini taşır.
Bugün burada açılışını yaptığımız tezhip sanatçısı Sayın Jale Ergün'ün Nakş-ı Aile Tezhip Sergisi ise tezhipin zerafetini aile kavramının derinliğiyle buluşturan çok anlamlı bir çalışmadır. Aile toplumumuzun en güçlü harcıdır. Bizi biz yapan, kimliğimizi şekillendiren, değerlerimizi geleceğe taşıyan en temel yapıdır. Bu yılın temasında olduğu gibi ailenin korunması, güçlendirilmesi ve değerlerinin yaşatılması hepimizin ortak sorumluluğudur. Tezhip sanatının bir motifi diğerine nasıl emekle bağlıyorsa, aile de sevgi, fedakarlık ve birlik duygusuyla birbirine bağlanan bireylerden oluşur. Kavramının iç içe geçtiği çok özel bir buluşmaya tanıklık ediyoruz. Şimdi Nakş-ı Aile Tezhip sergimizin sahibi, kıymetli tezhip sanatçısı Jale Ergün'ü konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim e, ve protokol, sayın protokol üyeleri, saygıdeğer misafirler, değerli sanatseverler, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sizleri burada görmekten büyük onur ve mutluluk duyduğumu ifade etmek isterim. Bugün burada uzun yılların emeğiyle, sabrı ve sevgisiyle hazırladığım tezhip eserlerimin sizlerle buluştuğu bu özel günde birlikteyiz. Tezhip benim için yalnızca bir süsleme sanatı, bir hobi değil, nefes aldıran, zihnimi rahatlatan, sıkıntılı zamanlarımda terapi etkisi yapan bir tutku. Bu sergide göreceğiniz her eser uzun bir araştırmanın, tasarım sürecinin, özenli, titiz, aylar süren bir çalışmanın sonucudur. Tezhip hem mirasımızı taşıyan hem de her sanatçıyla yeniden şekillenen bir sanattır. Hızlı tüketilen çağın içinde bize yavaşlamayı, sabırlı olmayı ve güzelliği ayrıntıda aramayı öğretir. Bu sergide zarafeti, sükuneti ve manevi derinliği hissederseniz emek ve çabalarım boşa gitmemiş demektir. Amacım bu kadim sanatın ruhunu yaşatırken sizlere de ilham verici bir deneyim olması. Sergimizde hem sanatsal hem de manevi bir huzur bulmanızı dilerim.
Sergimizin açılmasında katkıda bulunan başta Sayın Valim Hülya Kaya Hanımefendi'ye, belediye başkanlarımıza, Sosyal Hizmetler İl Müdürümüz Arif Laçın Bey'e teşekkürlerimi sunuyorum. Beni yüreklendiren değerli abim Ali Karslı'ya, desteğini esirgemeyen sevgili aileme gönülden teşekkür ediyorum. Bu özel günü bizimle paylaştığınız için tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Doktor Hülya Kaya olmak üzere tezhip sanatçısı Sayın Jale Ergün'e ve organizasyon ekiplerimize teşekkür ediyor. Eserlerin her birinde bu anlamlı ruhu hissedeceğinize inanıyoruz. Bu güzide etkinlikte bizleri onurlandıran Sayın Valimiz Doktor Hülya Kaya'ya teşrifleri için şükranlarımızı sunuyor. Tüm katılımcılara keyifli ve ilham verici bir sergi deneyimi diliyoruz. Şimdi Yalova Valimiz Sayın Doktor Hülya Kaya hanımefendileri ve kıymetli protokolümüzü sergimizin açılışı için kurdele kesimine davet ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Hanımefendi.
Sayın Valim, bir fotoğraf alabilir miyiz efendim? Bir fotoğraf alalım.
Uğurlu olsun, ne diyelim yani makasa.
Hayır, e, genelde kesmiyordu. Bak, makasla başkanım.
Tam kesti, bu sefer kesti.
Kıyafet, ayakkabı.